Benim bildiğim kadarıyla siz yatırım almadınız. Yatırım almadan büyüdünüz. Bootstrap şeklinde büyüdünüz. Bunun mesela sizin ürününüzde, ekibinize, çünkü hani herkes ekosistemde işte belli bir miktarda yatırım alıyor ve bununla beraber aslında o parayı hızlı bir şekilde tırnak içinde yakarak hızlı bir büyüme gösteriyor. Sizin için bu pivot döneminden sonra Efili'nin şu anki haline geldiğiniz ve aslında bootstrap'le beraber keşke yatırım alsaydık ya da iyi ki yatırım almamışız dediğiniz. Çünkü bootstrap yapan ekosistemde çok fazla girişim yok.
Hı hı.
O yüzden birazcık senin o taraftaki tecrübelerini de dinlemek isterim. Nasıl zorluklar yaşadınız, nasıl ya da iyi ki almadım dediğiniz anlar oldu mu?
Hala iyi ki almadım diyorum. Ortağımla da sürekli görüştüğümüz konulardan bir tanesi bu. Teklifler geliyor. Şu an çok özgüvenliyiz çünkü mevcut finansal tablolarımızla bir yatırım turuna çıktığımızda yatırım almamız e, görece çok daha kolay geçmişe oranla. Fakat şöyle gerçekleşti bizim hikayemiz. Biz ilk kere yatırım turuna çıktık ve ikisi de başarısız şekilde sonuçlandı ve kapandı. Burada şunu idrak ettik. Yatırım turuna çıkıyorsun. Çok güzel. Yatırımcılarla görüşüyorsun. Bir sürü veri gidiyor, geliyor, sorular. Ama bu founderlar için çok yorucu bir süreç. Yani neredeyse üç beş ayını kilitliyorsun ve tamamen buna odaklanıyorsun. Bu süreçte satışa odaklansan daha fazla ürün satıyorsun ya da ürüne odaklansan ürünü daha fazla geliştirebiliyorsun. Bu da çok ciddi bir zaman kaybı yaratıyor. Yani yatırım turuna çıktın, yatırım alamadın. Bunun psikolojik etkisi var, motivasyonel olarak etkisi var. Fizyolojik etkisi var. Stres yaşıyorsun çok fazla. Artı zaman geçtiği için de para kaybediyorsun. Biz sonrasında dedik ki bir daha bir yatırım turuna çıkmayacağız yakın vadede en azından. Doğru zaman, doğru yer, farklı bir fırsat olursa bunu yaparız. Hiç yatırımcımız e, yok diyemem. İçeride iki tane angel'ımız var. Friends and Family şeklinde e, biraz da şirketin değerlemesi belli olsun diye. iki bin yirmi üç sonunda İçeri dahil ettiğimiz angel'larımız oldu. Ama bir V C turu yapmadık.
Hı hı.
E, ve şirketin çok çok küçük bir hissesi aslında şu an Angel'la, iki angel'ımızda. Onun dışında biz hep satarak büyüdük. Yani bizim için en iyi yatırımcı müşteridir şiarı. Ömer abi, Ömer Erkmen bana ilk bunu söylemişti. Benim hala böyle kulağımın arkasında yatırım konusu geçtiği zaman ben de işte startuplara mentörlük veriyorum hasbelkader birkaç farklı programda. Hep şey söylüyorum. Önce satarak büyümeye odaklanın.